Herkese merhaba. Bugün Kopek Pedia için yeni bir video çekiyoruz gene. Videomuzun konusu Akbaş çoban köpekleri. Akbaşlar ülkemizin milli bir köpeği. Ama maalesef <clears throat> bizden daha çok buna Amerikalılar sahip çıkmışlar. İşte bizde de son yıllarda sahip çıkılmaya başladı. Burada tanıdığım hiçbirisi yok ama orada. İnternette yaptığım araştırmalarda Sivrihisar Belediyesi'nin bu konuda yatırım yapıp bu köpeklerin saflarını üretmeye başladığını gördüm. İşte oradan birkaç kişinin internette röportajı vardı. Televizyonlara verilmiş, işte YouTube'da yayınlanan. Onlara da bu arada teşekkür ediyorum. Sivrihisar'a da bu arada hiç gitmedim ama emeği olan herkese teşekkür etmek gerekiyor. Şimdi Akbaş çoban köpeklerini anlatırsak, bu çoban köpekleri Orta Asya'dan Türklerin göçüyle gelen köpekler. Yaklaşık 3000 yıllık bir mazileri olduğu düşünüyor. Bu Eskişehir, Sivrihisar tarafında çok bulunuyor. Biraz da Polatlı'da var bu köpeklerden. Ve bunlar safkan köpekler. Renkleri süt beyaz renginde. Bu köpeklerin bu göç sırasında Eskişehir taraflarına işte Türk boyları geliyor. Bir de Moğol boyları geliyor. Bu iki boy birbirleriyle işte artık akrabalık ilişkileri olmaya başlıyor yakın bölgelerde yaşadığı için ve tek kavime dönüşüyorlar. Bunlara da Kara Tatar deniyor. Bu köpeklerin ilk görüldüğü kavimler bunlar. Köpeklerin kullanım alanları hayvancılık olduğu dönemlerde hala da öyle aslında. Sürü koruma köpeği olarak kullanılıyor. Şimdi Akbaş'ın ekstra bir özelliği daha var. Sürüme koruma köpekleri genellikle sürüyü gütmezler. Yani nasıl olur bu? Koruma köpekleri vardır.
Onlar sadece yabani hayvanlara karşı bekçilik yaparlar ya da yabancılara karşı bir tehlike olduğunda da onlara saldırırlar ya da püskürtürler. Çoban köpeği olarak da işte Arman kurdu, Border Collie gibi daha zayıf köpekler seçilir. Bunlar da işte sürüyü güzel istediğiniz tarafa yönlendirir vesaire. Akbaşların en temel özelliği bu iki özelliğinde olduğu çok nadir köpeklerden biri. Bu da köpeklerin zekasını gösteriyor. Köpekler hem sürüyü korur hem sürüyü güder. Köpeklerin sürü konusunda, hayvancılık konusunda özellikle koyunculuk alanında kullanılıyor. En büyük avantajları renklerinin beyaz olması. Renkleri beyaz olduğu için sürünün içinde kayboluyor. Dışarıdan gelen bir hayvan da bunu göremediği için, sürüden ayırt edemediği için, vahşi hayvanlardan bahsediyoruz. Ayırt edemediği için ilk hedef haline o gelmiyor. O arada da o müdahalesini yapıyor. Özellikle kurtlar biliyorsunuz çok akıllılar. Bu konuda önce sürünün köpeklerine saldırıyorlar. Günümüzde de hala birçok bölgede akbaş kullanılmakta. Nedeni birçok iklim koşuluna dayanıklı bir köpek. Yani soğuk havada görev yapıyor, sıcak havada görev yapıyor, bozkırda görev yapıyor. Gene bu çok ciddi bir artısı. Pek çok çoban köpeği bunları yapamaz. Yani kimisi gider soğuk iklimde, kimisi yağmurlu iklimde, kimisi kurak iklimde ama hepsini bir arada yapabilen köpek akbaştır. Akbaşlar fiziksel özellikleri hakkında biraz bilgi verelim. Erkekleri 65-70 kilo civarında bir ağırlıkları olabiliyor. Boyları ise 86 santime kadar uzayabiliyor. Bunun daha üzerinde olan akbaşlar çok nadir de olsa çıkabiliyor ama onlar tabii daha önceki videolarımızda da söylüyoruz. Büyüme hastalığı olan köpekler, yani daha iri bir akbaşın gördüğünüzde bunda bir rahatsızlık var. Büyüme hormonu ya çok fazla salgılanıyor ya da başka bir şey. Ama çok daha büyük oldukları zaman tabii aerodinamikleri bozulduğu için bu köpekler atletik köpekler. Hem güçlüler hem çok atletikler. Bozuldukları için zaten var olan görevlerini yapamayabiliyorlar. Akbaşları bir sürü korurken seyrederseniz çok ciddi mesafeleri çok kısa sürede kat ederler. Genellikle sürülerde kullanımları şu şekilde oluyor. Birden fazla köpek kullanılıyor. Sürü büyüklüğüne göre değişiyor. Hani bu bilgiler istatistik bilgiler ama değil ama hayvancılıkla uğraşan arkadaşlarım verdiği bilgiler. Sürüde 250 koyuna kadar, yani her 250 koyun için iki erkek bir dişi olarak tutuyorlar. Erkeklerin fazla olmasının nedeni sayı olarak yabani hayvanlara karşı korumada daha güçlü oldukları için ve <clears throat> diğer başka koyun sürülerinin köpekleriyle mücadele edebilmeleri için. Hani bazen çünkü karşı karşıya geliyorlar, dişlerin gücü yetmeyebiliyor diğer erkeklere.
Dişinin burada görevi ise dişiler erkeklerden çok uyanık köpekler. Her şeyi çok daha iyi takip ediyorlar ve erkeklerin dağılmamasını sağlıyorlar. Hani erkek köpek dişi oradayken bırakıp gidemiyor. Genellikle çalılık alanlarda akbaşların iki tüy yapısı var. Bir tanesi uzun, bir tanesi kısa ama tüm renkleri beyazdır. Çalılık alan çok olan yerlerde, makilik alanlarda kısa tüylüleri tercih ediliyor. Çünkü tüylerin çalılara takılmasından dolayı hayvanlar rahatsız olabiliyor. Ya da rahat hareket edemeyebiliyorlar. Ama soğuk alanlarda ise uzun tüylüler tercih ediliyor. Hani bu çalı problemi olmayan yerlerde. Akbaşlar <sighs> yavruları senede 2 defa kızana giren köpekler. Yavrularını kendileri çok rahat büyütüyorlar. Çünkü genellikle doğal ortamda yaşadıklarından dolayı çok dirençliler. Diğer hani gördüğünüz ırklar gibi yavrular da çok narin değillerdir. Ciddi anlamda doğal koşullara direnç gösterirler. O yüzden akbaşlarda yavru ölümleri de çok az olur. Akbaşlar son dönemlerde şehirleşmenin artmasıyla beraber alan koruma köpeği olarak da kullanılıyorlar. Yani büyük bir bahçeniz var, bir araziniz var, bir fabrika binanız var. Burada da çok iyi koruma yaparlar. Çoban köpeklerinin genel özelliğidir bu. Akbaşlar koruma konusunda çok atletik oldukları için ne kadar büyük alan olursa olsun bir taraftan bir tarafa bir tehlike anında saniyeler içinde mutlaka kat ederler, tehlikeyi bertaraf ederler. Ve çok korkusuz oldukları için de bu köpekler herhangi bir şey konusunda geri adım atmıyorlar. Zekalarından dolayı da eğitilebilirlikleri vardır ama bağımsız hareket etmeyi seviyorlar. Bunun aileyle hiçbir sorunları yok bu köpeklerin. Ama eğitimde dediğimiz gibi bağımsız hareket ettikleri için birazcık baskınlık kurmanız gerekiyor eğitmek için. Ailedeki çocuklarla da hiçbir sorunlar yok. Kesinlikle ne yapılırsa yapılsın karşılık vermezler bu köpekler. Bahçeli bir alanda yaşıyorsunuz da kimi büyük ırk köpekler sürü içinde olmaktan çok fazla hoşlanırlar ve yalnız kaldıklarında psikolojik sorun yaşarlar. Ama akbaşlarda bu yoktur. Bağımsız ve yalnız kalmayı da seven köpeklerdir ama ailelerini de çok seven köpekler. Eğer bir akbaş sahiplenecekseniz mutlaka onun üzerine bir baskını kurmanız gerekiyor. Sürü lideri pozisyona geçmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bu köpekler çok bağımsız karakterli olduğunda büyüyünce kontrol edemeyebilirsiniz. Akbaşları şayet bir bahçede besleyecekseniz, alan koruması için kullanacaksanız şayet, bahçenin çitlerinin mutlaka 2 metreden yüksek olması gerekir. Çünkü atletik oldukları için o çitleri aşabilirler, tırmanmayı çabuk öğrenirler. Bu da zekalarından kaynaklanır. O yüzden çitlerin yatay demirleri çok fazla olmaması lazım. Dikey demirleri. Çünkü yatay demir çok fazla olursa ya da aralıkları kısa olursa onlara tırmanarak çıkabilirler.
Ama mutlaka özgür alana ihtiyaçları vardır. Kısıtlı alanda besleyemezsiniz. Apartman yaşamında olmaz kesinlikle. Türkiye'nin çok özel köpekleri var. Akbaş da bunlardan biri. Ama maalesef biz fazla değer bilmiyoruz. Bunu da köpek fiyatlarından <laughs> görebilirsiniz. Mesela bir Akbaş çoban köpeğinin çok daha kaliteli, çok daha iyi bir köpek olmasına rağmen yurt dışından getirilen başka bir çoban köpeği 10 katı yavrusu paraya satılırken bu köpek 10 katı daha ucuza satılıyor. Diğer köpeğin yapabiliteleri çok az, özellikleri çok az ama neden? Yurt dışından geldi. Lütfen kendi köpek ırklarımıza sahip çıkalım. Bir de internette sürekli şunu görüyorum. Başka videoda da söyleyeceğim bizim ırklarla ilgili çekeceğimiz videolarda. Bizim köpeklerimize sahip çıkmak yerine bir akbaşçılar var, bir kangalcılar var, birbiriyle savaşıyorlar. Arkadaşlar niye savaşıyorsunuz? Niye herkes birbirine bir şeyler söylüyor? Akbaş da bizim köpeğimiz, Kangal da bizim köpeğimiz, ikisi de çok iyi köpekler. Birisi Akbaş'ı iyi dediği zaman diğeri diyor ki Kangal çok daha iyi. Ya ne alakası var? Kangal da çok iyi bir köpek, Akbaş da çok iyi bir köpek. Milli köpeğimiz bunlar bizim. Bunlara biz sahip çıkmazsak, biz kendi aramızda birbirimize düşersek kim sahip çıkacak? İşte Amerikalılar deli gibi sahip çıkıyorlar. Akbaşlar Amerika'da yapılan köpek federasyonları tarafından belirlenen işte bilimsel çalışmalar sonucu en iyi sürü koruma ve gütme köpeği olarak seçildi. Ya adamlar bunu test ediyor. Siz birbiriniz aranızda kavga ediyorsunuz. Amerika dünyadaki en fazla köpek popülasyonu olduğu yer. Her ülkenin de köpekleri adamlarda var. Yani o yüzden lütfen birbirinize barışık olun. Laf söyleyecekseniz de kendi köpeklerinize değil, kendi memleketinizin köpeklerine değil, başka köpeklerle kıyaslamalarda birbirinizle tartışmaya girin. Videomuzun konusu bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Eğer geniş bir alanınız varsa ya da hayvancılıkla uğraşıyorsanız bir akbaş sahiplenmenizi öneririz. Her şeyde çok iyi köpekler. Korumada da, sürü gütmede de. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümünde de akbaşlarla ilgili ekstra bilgileriniz varsa araştırmaların sonucu onları da paylaşırsanız diğer kullanıcılarımız da bundan faydalanmış olur. Ben de faydalanmış olurum. Çok teşekkür ederim. İyi günler dileriz.